Benim konum şikayet psikolojisi ve şikayet sarmalı. Mutsuz olduğumuz için şikayet ederiz. Adaletsizlikten yakınırız. Ee, bazen alışkanlıklar halinde geldiği için şey yaparız. Bazen iyi hissetmek için şikayet ederiz. Bundan sonra bazen iletişim kurmak için şikayet ederiz. Bazen de çözüm bulamadığımız zaman şikayet ederiz. Şimdi böyle bunları, bunları uzatmak bu mümkün, bu listeleri. İnsanlar mutsuz ve depresif oldukları zaman şikayetler ederler. Bu normal, anlatırlar kendilerini. Ondan sonra bu şekilde hayatın memnun olmadıklarını bir dile getirme ifadesidir. Burada en önemli olan adaletsizlik üzerinde şikayet ederler. İşte hayat bizde adaletsiz olduğunu düşünerek şikayet ederiz derler. Ondan sonra tabiatıyla bu hayata bakış açımızla da alakalı. Bazı kimseler her şeyde olumsuz bir taraf görürken diğer birileri olumlu acılara, acıların olumlu taraflarına bakarak daha çok odaklanabilirler. Ee, olumlu acıların insanın ruh sağlığını çok iyileştirdiğini, ondan sonra ve insanın ruh sağlığını iyileştirdiğini ve ruh sağlığını koruduğunu söylerler. Bu aslında bir, bir Bediüzzaman Hazretleri'nin burada e, ihtiyarlar, hastalar ve Şükür Risalesinde bunu çok güzel ifade ediyor. İşte Bediüzzaman Hazretleri'nin hastalar, ihtiyarlar ve Şükür Risalelerinde hastalığın, ihtiyarlığın ve açlığın olumlu taraflarından bahsederek olumlu acıları isimlendirmiş ve o şekilde değerlendirmiştir. İnsanın bu durumlardan çıkaracağı çok dersler e, ifade etmiştir. Mesela işte ey şekvacı hasta, senin e, şekvaya hakkın yoktur tarzında e, ne yapmış? E, bir büyük değil, bir, bir nevi nimettir e, demiş e, ondan sonra. E, adeta o e, hastalığı bize bir yerde sevdirmiş ondan sonra. Yine İhtiyarlar Risalesi'nde e, ihtiyarlığın alametleri beyaz kıllar benim saçıma dokunduğu zaman tarzında böyle başlayarak bizi ihtiyarlıkla bar, barış, barıştırmıştır ondan sonra. Yine başka bir yerde keşke gençliğim dönseydi, ihtiyarlığın bana başıma neler getirdiğini söyleyerek orada yine ihtiyarlıkla bir bağlantı kurarak o onunla barıştırmıştır. Yani benim anladığım <clears throat> yine Ramazan'a Şükür Risalesi'nde biz bunları çok görüyoruz. Yani açlığın ondan sonra önemini anlatıyor. Akşam içtiğimiz bir su, suyun, bir bardak suyun ne kadar lezzetini anlatıyor. Aç kaldığımızda karşıya bir aslında bir empatiyi sağlıyor bize. Yani aslında e, bu bir bakış açısı. Ben e, yani burada temel temel mesele e, pozitif bir bakış açısı kazandırmadır. Biz zaman bakarken bu tarzda bakmak gerekir diye ben düşünüyorum. Hayatı hep olumlamış, şikayet etmemiş bir pozitif bakış açısı bize kalı, e, kazandırmaya çalışmıştır. Tabiiyle bu e, pozitif bakış açısı bizim ruh sağlığımızı koruyor. Bu çok çok önemli. Yani insanlar hep şikayet ederek ne yapıyorlar? Ruh sağlıkları bozuyor. Ondan sonra e, mesela şöyle bağlıyor e, başka bir yerde, sözlerin başka bir yerinde, madem e, iman ve hakikat vardır, ehli dalalet ağlasın, ondan sonra ehli gaflet ağlasın diyerek inanılmaz bir pencere açıyor. E, başka bir e, şey şu, İnsan neden şikayet eder? Bir de alışkanlıklar. Bunu böyle bir alışkanlık haline getiren insanlar var. Sürekli şikayet ederler. Halk arasında öyle bir söz var ya, e, şikayet sporda oynarlar. Bu bir alışkanlık, bu bir tarz, bu bir hayat tarzı. Ondan bir yerde nemalanmak mı diyoruz veyahut da ondan beslenmek mi diyoruz? Bu da e, kötü bir ruh sağlığı gerçekten. E, ondan sonra bir yerde, başka bir yerde de daha iyi hissetmek için de yapılır. Ondan sonra e, iletişim kurmak için de e, şikayet edilir. İnsan tabiatları gerçeği devamlı olarak ne yaparlar? Bir iletişim kurmak. Bazıları şikayet eder, bazıları yerlerinde durar. Bir de çok önemli bir nokta var. Çözüm bulmaktan kaçınma. Şimdi e, şikayet etmek kolay bir şey. Şikayet edip etmeyip çözüm bulmak beynin bir eforu gerekiyor. Beynin jimnastiği gerekiyor. Beyin fırtınası gerekiyor. Sabır gerekiyor. Sabırlı olmayan insan hemen şikayet sporda şikayet eder onun için. Bunun için oraya bu bir aslında bir e, ruh sağlığının bozuk olduğunu gö- gösteriyor bana göre. Bir marazi bir durumdur. Her şeye şikayet eder. Bu e, toplum hayatında biz görüyoruz bu türlü insanları. Basın hayatında görüyoruz, köşe yazarlarını görüyoruz. Sürekli bunu topluma nakşederek bir yerde oradan besleniyorlar. Siyasette bunu görüyoruz. Yani bu bir hayat tarzı. Yani bizim e, gerçekten e, e, topluma bakış açımız çok önemli. Ondan sonra e, şimdi şurada iki tane madde var. Eğer şanssızlığımızın bir çözümü varsa neden şikayet ediyoruz? Eğer şanssızlığımızın bir çözümü yoksa neden şikayet ediyoruz? Temel mesele bu, bu iki noktada. Şikayet etmek günümüzün toplumunda gitgide bir bağımlılık haline gelmiş. Bir kısır döngü oluşturmuş. Bizi iyi hissettirmeyen, hissettirmeyen şeyi başımızdan savdıktan sonra kendi rutinimize döneriz. Şikayetimizi ufak ufak unuturuz. Ancak bir sonra tetikleyici beraber hepsi tekrar ne yapar? Gün yüzüne çıkar. Şikayet etmeyi yaşam tarzına getiren insanlar vardır. Hakkında şikayet etmedikleri bir konu yoktur. Tabiri yerindeyse şikayet sporda oynarlar. Birden sonra oradan beslenmeye başlarlar. Biraz önce anlattık. Bu bir marazi durum olduğunu anlattım. Çünkü insanlar düşünce yolunu veya yükü boşaltma valfi olarak kullanırlar. Yani şikayeti bir e, deşarj olarak kullanırlar. Şikayet etmeyi bırakmadığımız zaman dikkatimiz olumsuza yönelir. Dolayısıyla şikayet sarmalı bizi çözüme ulaştırmaz. Tam aksine e, bizi etkiler, olumlu, olumsuz etkiler. Onun için ünlü psikolog e, John Georg demiş ki şikayet etmek yaşam enerjimizi düşürür. Burası çok önemli.
Onun için şikayet eden insanın yanında da fazla durmak bizi etkiler. Onun için halk arasında böyle binlerce senede bir söz vardır, bir atasözü, bir özdeyiş. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Burada onun için o türlü insanların yanında bulunmamız bizi ne yapar? Olumsuz etkiler. Onun için mesela yine Bediüzzaman bir on altıncı devada ey sıkıntıdan şekva eden hasta. Hastalık hayat-ı içtimai insanide, toplum hayatında en mühim ve gayet güzel olan hürmet ve merhameti telkin eder diyor. Burası çok çok önemli. Bugün toplumumuzda biz bu hürmet ve merhamet ilkesini gerçekten çok hissettiriyor, hissediyoruz. Bu çok çok önemli. Çünkü insanın vahşete ve merhametine sevk eden istigna diyor diyor. Yani böyle egoist olma, bencil olma, bir yerde e, hasta olmayan, hastalığı e, o empati duygusunu hissetmeyen insan devamlı bunu şey yapar. Onun için hürmet ve merhameti bırakır e, ve o şikayetten ne yapar? Devamlı şikayet eder. Ondan sonra her zaman sıhhatli ve sağlıklı olmak hemcinslerini unutabiliyor. Ondan sonra sağlıklı olmak hemcinslerini unutabiliyor ve dolayısıyla onlara merhamet edemiyor. Ancak hastalığında evet, başına bir felaket geldiğinde e, onu e, anlamaya çalışıyor. Onun için yine Bediüzzaman'ın bir sözü var. E, felaketlerden saadet meydana gelir diyor. Bu çok çok önemli. Demek ki şimdi mesela bu gündemimizde bulaşıcı hastalık gerçekten bir felaket. Bundan bir saadet çıkar mı? Ben umutluyum. Yani bütün dünya liderleri aslında buna, bunun üzerinde toplanması gerekiyor. Bunun üzerinde konuşmaları gerekiyor. Bu bir fırsat. Bütün insanlığın ortak bir şeyi. Ama maalesef Batı bu konuda e, sınıfta kaldı diye düşünüyorum. E, koca Avrupa Birliği, parası birliği var, ekonomik birliği var, e, e, tankı var, tüfeği var. Amerika Birleşik Devletleri'dir. Ama bir maske savaşı yaşadılar. İnanılmaz derecede bir egoizmi, bir bencilliği doğurdu bu. Bunun e, şeyi nedir? Hürmet ve merhametsizliktir. Onun için bunu biz teşhis etmemiz lazım. Hürmet ve merhametsizliğin sonucu şikayet etmedir. Yani hayatından şikayet ediyor, kendi hayatından şikayet ediyor, toplum hayatından şikayet ediyor. Hiçbir şeyden memnun değil. Onun için bunun üzerine gerçekten e, durmak gerekiyor. Aslında yalnız başka toplumlara değil, kendi toplumdaki insanlarla seksen yaşın üstündeki insanlara şey yaptılar, e, valfı şeyi çektiler. Ondan sonra e, ümit kestiler. E, bu da çok inanılmaz bir şey. Halbuki bizim toplumumuzda, bizim inançlarımızda e, sıfır yaşından yüz yaşına kadar bütün insanlara ne yapıyoruz? Hürmet ediyoruz, merhamet ediyoruz. Onlar baş tacımız diyoruz. Bunlara şey yapıyoruz. Onun için Batı bu konuda iyi bir sınav vermedi diye ben düşünüyorum. Ondan sonra Bu dediğim gibi e, bu gündemimizde tutmamız, işlememiz gerekiyor. Bunun sonucunda birey olarak mutlu oluyoruz. Çünkü paylaşıyoruz ondan sonra. Bizim yaşama sevincimizi artıyor, enerjimizi artırıyor ondan sonra. Hayata bağlanıyoruz. E, ruh sağlığımız iyileşiyor. Depresif durumdan şey yapıyoruz, kurtuluyoruz. E, onun için e, bir insana elini uzatmak, ona yardım etmek, paylaşmak şikayet psikolojisinden bizi kurtarıyor. En sonunda ne yapıyor? Bizi erdemli bir insan yapıyor. Gerçekten erdemli insan olmak çok çok önemli. Ee, bizler bugün gün boyu evrene enerji veren trafolar gibi çalışıyoruz. Hem de hiç durmaksızın. Uyanık olduğumuz saatten tutun, gece yattığımız saate kadar hep enerji veriyoruz. Hayatımızın çoğu zaman farkında olmadan neler neler yaşıyoruz. Sonradan hayatı, olayları başkalarını suçluyoruz ya da şanslı olduğumuzu düşünüyoruz. Aslında ne düşünürsek oradaki enerjiyi çoğaltıyor ve kendimize doğru bir çekim alanı oluşturuyoruz. Nereye enerji koyduğumuzun farkına varmak için hayatımızda nelerin giderek çoğaldığımıza bakmamız yeterli. En belirgin enerji üretim şeklimiz. Şükretmek veya da şikayet etmek. Ya şükrettiğimizi çoğaltırız ya da şikayet ettiklerimizi azaltırız. Bu bir denge, bu bir kefe analizini yapmamız lazım. Bu, bunu her alanda yapmamız lazım. Ee, eşimizle, çocuklarımızla e, konuştuklarımız çok çok e, farkına varmamız lazım. En basit sohbet e, neler yapıyoruz? Günlük hayat içerisinde neler yapıyoruz? Hani dervişin zikri neyse fikri olur da bir sözü var. Bu çok çok önemli bence. Yani günlük hayat içerisinde biz neysek, biz ne düşünüyorsak oyuz aslında. Onun için ben meslek hayatımda hep gözlem yaparım, konuşmalarıma dikkat ederim. Genelde şikayet, şikayet, şikayet edilir. Peki hiç bunun bir olumlu tarafı yok mu? Buna bir bakarız. Yani evet kötü taraf var, zaman kötü ama iyi taraflar da var. İlla ki iyi taraflar da var. Bunu da görmemiz lazım. Onun için e, konuşmamı ben bitirirken bizi dinleyenlere ev ödevi olarak bir şükür egzersizi yapmalarını ben isterim. O, her gün o şükürlerimizi bir deftere yazalım, her gün bunu artıralım. Bu bize bir farkındalık kazandıracak ondan sonra. Bu şimdi beynimiz şöyle çalışıyor. Bunu hiçbir zaman lütfen unutmayın. Beynimize biz neyi verirsek onu işliyor. Olumlu verirsek olumlu işliyor, şikayeti verirsek şikayeti işliyor. Ama biz onun yanında hayata olumlu baktığımız zaman inanılmaz derecede bu bize geri dönüş yapıyor. Olumlu bir geri dönüş yapıyor. Bu bizim ruh sağlığımızı ve psikolojimizi düzeltiyor.